أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve lemma feraga min ta'rifil kadiye şer'a fi taksimatiha fekal. Kadiyenin tarifinden faruk oldu. Kadiyeyi bize tanıttı. Tanıttıktan sonra şer'a başladı fi taksimatiha. Yani taksimler. Genelde öyle oluyor. Çünkü önce mesela e, mahiyet itibariyle bir şey tanıtılıyor. Ondan sonra efrad itibar, efrada geçiyoruz. Mesela kelime. Önce kelimenin mahiyeti, hakikati nedir? Lafzun vudi'a limanin mufredin. Ondan sonra efradlar, yani tahakkuk, e, haricen kelimenin mesela meydana geldiği şekiller nedir? Ya isim olarak meydana geliyor, ya fiil olarak, ya harf. Yani taksima, taksim harice bakıyor. <clears throat> Efradlara bakıyor.
Bele.
Tarif mefhuma bakıyor. Yani mefhum olarak kadiye nedir? Bize mesela anlattı, tanıttı. İşte kavlun yasiu en yukale li kaili innehu sadık fi ev kazbu. Ha. O şimdi taksimata geçti. Kadiye kaç kısımdır? İşte kadiye efradı, harici, efradı harici. Yani kadiye meydana gelmesi, gelen, yani benim söylediğim senin, yani ha, yani meydandaki kadiyelerin aksamları, kaç çeşit kadiye vardır dedi. Ha. Fekal dedi ve hiye il kadiye tenkasime evvelen bi itibari tarafeyn ila kısmeyn. Ha. İlk önce kadiye taksim oluyor bi itibar tarafeyn, iki tarafı, iki kısmı. Kadiye de iki tarafı var ya, iki ucu var ya.
Bele.
Ha, bir müsned, bir müsned ileyhi, bir mubteda, bir haber. Ha, iki tarafın itibarıyla mahkum, mahkum aleyhi, değil mi?
Bele.
İki tarafın itibarıyla ila kısmeyni, iki kısma ayrılıyor. İmma hamliyetun ve yelleti yekunu tarafaha anil mahkum aleyhi ve bi mufredeyni bil fi'l ya. İki. Yani hamliye nedir? Zaten hamle oluyor. Bir tarafı diğer tarafa hamle ediliyor. Yani ona bindiriliyor. Ona ne söyle e, ba bağlanıyor. Elleti yekunu tarafa anil mahkum aleyhi ve bihi mufredeyni bil fi'l. Mesela diyorsun Zeydun katibun. Ev bil kuvve ne söyle? Ha, müfred tevine. Zeydun kâme ebu. Kâme ebu cümledir. Yani bir tarafı müfreddir Zeyd. Bir tarafı cümle ama kâme ebu kaimun hükmündedir.
Bele.
<clears throat> Hı? Müfreden bil fiil ev bil kuvve. Mucibeten kânet. Ha, ha. İşte bu artık bu da iki kısımdır. Hamliye oldu mu? Mucibe olur. Yani hüküm mesela musbet olur. Musbet. Ha? Ke kavle zeynun katibun. Ev salibeten veya salibe olur. Yani mesela menfi menfi.
Ne?
Ya olumlu veya olumsuz.
Ne?
Ha, ke kavle zeynun leyse katibin. İn kânel hukmu subute mefhumin li mefhumin fekad yahmu. İn kânet subute mefhum inde mefhum kadiye şartiye muttasile. Şimdi diyor müfred bil fiil veya müfred bil kuvve bak. Yani müfred teviline geçiyor. Bak, işte dedik ya zeynun kâme bu. Yani zeynun kaimundur. Peki bir istese fiili fiil şart, ceza şart o da müfred teviline geçiyor. Mesela e, mesela İn kâne şems taliyaten fennehar mevcudun. Yani mesela in kâne şems taliyaten hâdâ melzumun o fennehar mevcudun nizake. Yani hâdâ lazım. Hâdâ melzum nizake. Melzum lazım. Yani ona fiil şarttan melzum e, teviline fiil şart melzum teviline geçiyor. Ceza şart lazım teviline geçiyor. O da ilk tevil olarak müfred teviline geçiyor. En iyisi yani bu e, e, bu böyle bir tarifi yapmayalım. Yani Mevlana Fennari tarif yapmış demiş. Hamliye nedir? Subutul mefhum in kânel hukmu subute mefhum mefhum fekad hamliye. Diğer kitaplarda hep söyleniyor.
Ne?
İn kânel hukm yani kadiyedeki hüküm subute mefhum bir mefhum diğer mefhume sabit olması ha, ise o hamliyedir. İn kânel hukmu subute mefhum inde mefhumin ahire. Ha, bir mefhum diğer mefhumun e, nasıl bağlıdır. Ya o hamil etmiyor, etmiyoruz. Ha. O olduğu zaman o da oluyor. Yani bağlantı yapıyorsun.
Bele.
Ha, bir olay diğer olay o şartiyedir. Ha.
Ne?
Bir olayın varlığını diğer olayın varlığına bağlantı yapıyorsun ya. Ha. O şartiyedir. Yani bu böyle desek daha güzel olur yani. Ha. Hamliye nedir? İn kan hukmu subute mefhum li mefhum fekad yahva. İn kan subute mefhum inde mefhum ahara fekad şartiyetun muttasiletun. İn kan ha subute mefhum münafat mefhum mefhum fekad şartiye munfasile. Ah, kadiye şartiye munfasile bu mefhum bu mefhuma munafidir. Münafat. Neyse. Kavle zeynun katibun ve tesmiyetu hamliyeten. Buna niye hamle deniliyor? Bu kadiyeye bi'tibari hamli ahadi tarafı al-ahar. Ha? Ya yani bir tarafı diğere hamle ediliyor. İşte o ne söyle e, haber mübteda hamle olunuyor. Ha.
Hı. Haml var. Bak ikinci parçanın birinci parça üzerine ikinci parçanın vasfı vasfını ne söyle baz ediyoruz yani göz önüne getiriyoruz. İkinci parça birinci parçaya hamle ediliyor. Ona bindiriliyor, ona bağlanıyor.
Ben.
Hı. Tesmiye hamliyeten bi'tibari hamli ahad tarafı al-ahar illa bu var ki ennel yani lakin ennel mucibete hiyel hamliyetu fil hakikat hakika mucibe gerçekte hamle mucibede yani Zeynul katibun haml var ama ona bağlanıyor. Niye? Li tahakkuki manel hamli fiha. O hamle oluyor mucibede.
Ben.
Ama ama salime fela hamle fiha. Ya Zeynul leyse bir katib diyor. Hamle etmiyoruz yani.
Ben.
Şimdi Zeynul katibun hamle ediyoruz, ona bağlıyoruz. Zeynul leyse bir katibi kesiyoruz ya. Bağı kesiyoruz. E ona nasıl hamle ediliyor? <clears throat> İşte diyor lakin bu var. Lakinne kesiren ma birçok zaman değil mi?
Ben.
E, e, tüsemmel adam ismi melekati. Ademler meleke ismiyle e, e, isimlenirler. Yani ittisal mecazen ha. E, e, adamlar yani e, e, salibeler.
Varsayım.
Bir ismin ne söyle e, e, melekat ki mucibelerin ismiyle isimleniyor. Yani mucibelere verilen isim salibeye de veriliyor. Yani bu ittisal tabi mecazdır. <clears throat> Müşabehet olduğu için ha. Hmm. Şimdi mucibelerde hamil var mı? Var.
Var.
Ha, salibeler de onlara benzediği için, benzediği için bak iki tarafı müfred.
Öyle değil.
Ha, on, hamil olmasa bile ona benzediği için ona da hamle ediliyor yani.
Olumsuz bir şekilde hamle olduğu için olabilir mi?
Nasıl?
Yani olumsuz, diğerinde olumlu hamle olunuyor. Bunda olumsuz hamle olunuyor.
O haml yok, o haml, o bağ kesiliyor bak. Neyse ya, Zeyn neyse bir katip, katip değil bak.
Katı değil.
Haml bir şey bir şeye vasf oluyor. Zeyn katip vasf oluyor, vasf oluyor. Katip Zeyn'e vasf oluyor, bağlanıyor. Zeyn neyse bu onun vasfı değil, uzaktır ya. Ayırıyor. Mübarek. <clears throat> Ha o sen dediğin Zeydun la katibun. Ha o e, ne söyle e, edat-ı selb ne söyle e, artık e, selb e, cüz, cüz-i mahmul oluyor, cüz-i.
Böyle.
Harf-i nefi cüz-i mahmul oluyor, üst üste haml oluyor. Zeyd la katib. Ha o başka. Zeyd la katib yani la katib bir şey gibi oluyor.
Böyle.
Ha o bağlanıyor.
Ne?
Ha.
Değil lakaptır.
Hı. O başka. Hı. Ve imma şartiyetun. Evet.
Ya.
Kadiye ya hamliyedir ya
Yaşasın.
Şart
şartiyedir ve yelleti la yekunu tarafa mufredeyni. İki tarafı mufred değil.
Yani.
İşte iki tarafı cümledir.
Yani.
İn kânet şems tâliye fenâr fi'l şart ceza şart. Ve hiye şartiye de iki kısımdır. İmma muttasiletun ve yelleti yuhkamu fiha bis-sıdkı kadiyetin ev la sıdkı ala takdiri sıdkı kadiyen uhra. <clears throat> Yuhkamu fiha bis-sıdkı kadiyetin ki ceza şarttır ha.
Yani.
Evlası yani ceza şart sadık oluyor yani meydana geliyor veya meydana gel, gelmiyor ala takdiri sıdkı kadiyeti uhra ki fiil şart. Bak fiil şartın ceza yuhkamu fiha bis-sıdkı kadiye ki ceza şart ala takdiri sıdkı kadiyeti uhra ki fiil şart. İn kânet şemsu taliaten fennâr mevcudun.
Yani.
Yani burada hüküm ediyoruz. Sıdkı naharın vücudunun doğruluğunu meydana geliyor. Ne zaman? İnde vücudu şems.
Şems.
Şemsin mesela meydana geldiği zamana bağlıyoruz.
Var olması. Mel.
Bu odur. Ha. Ve in kânel evvele fel kadiye şartiyetun muttasile mucibe. Ke kavle in kânet şems taliaten fennâr mevcud. Bak. Fe inne hukime fiyâ bisidkı kadiyeti en-nehâru mevcud. Bak. Hukime fiyâ bisidkı kadiyeti en-nehâru mevcudun ala takdiri sıdkı kadiyeti eşşemsu taliatun. Bak.
Yani.
Mel.
Mahkiye okuyoruz ha.
Mel.
Ve in kâne hüküm es-saniye yuhkemu fiyâ. Bir kadiyeyi diğer kadiyenin varlığına bağlıyorsun. O zaman o kadiye şartiye şey, mucibedir.
Mel.
Muttasile mucibedir.
Mel.
Ha. Ve in kâne hüküm saniye fel kadiye şartiyetu muttasile salime. Şartiye muttasile salime. Ke kavle leyse in kânet şems taliyaten felleyl mevcud. Bak leyse bağlantı kesiyor. Şimdi leyse'den önce düşün. İn kâne şems taliyaten felleyl mevcud ne demek? Leyse yok ha.
Böyle.
Mel.
Yani leylin vücudunu, varlığını şemsin tuluğuna bağlıyor. Yani o varsa o var.
Bağlı. O da var.
Leyse o kesiyor. Yok.
Mel.
Yani. Yoksa yok.
Ne, ha, bu yok. Eğer o varsa, yani şemsin tuluğu varsa vücudu leyl yok.
Mel.
Yani.
Ha, o kadar. Fe inne hükme fiyâ biselbi sıdkı kadiyeti el-leylu mevcudun ala takdiri sıdkı kadiyeti eşşemsu taliatun. Tamam?
Mel.
Yani o bağlantıyı kesiyor ya. Yuhkemu fiyâ billah sıdkı ala takdiri. Yani eğer şems tali ise leyl mevcut değildir.
Mel.
Şimdi selb zaten bak icabın aynısını düşün. İcabda bağlantı var. Selb o bağlantıyı kesmektir.
Kesinlikle.
O kadar. Ve imma şartiyetun munfasile. Şartiye ya muttasiledir dedik ya. Kadiye iki kısımdır. Hamliyedir, şartiyedir. Şartiye de iki kısım.
Muttasiledir in kâne ve yellet yuhkam fiha bis-sıdkı kadiye ala takdisi. Munfasile yuhkam fiha bit-tenafi beynel kadiyeteyn. Bak tenafi.
Bəli.
İki birbirine zıt bir, ya bu olursa bu olmaz. Tenafi o demek yani.
Ya budur ya şudur.
Yani bir, ikisi bir arada cem olmaz yani.
Bəli.
Yani. Ve in kânel hukmu bit-tenafi beynema icaben, bak tenafi icab. Yani var. Tenafi var. Fe munfasil mucibe. Ke kavne el adedu imma zevcu imma ferdun. Aa, evet. Tamam.
Bəli.
Fe innehu hükme fiha bak. Hükmedilmiş bi enne kevnel adedi zevcen yunafi kevnel ferdi. Bak.
Bəli.
Ya adedin zevc olması, yani adet zevcse ferd değildir.
Bəli.
Ferdse zevc değil.
Hiç değil.
Münafat burada.
Bele.
Ha, buna kadiye şartiye munfasile denilir. Ha, ve in kâne o hüküm nasıl selben ha. Dedik in kâne tenafi hükmü bi tenafi icaben fe munfasil. İn kâne o hükmü bi tenafi selben ha. Hükmü tenafi selb bakımından oluyor. Yani yok, tenafi yok.
Olumlu.
Bəli.
O zaman ne? Fe munfasile salibe ke kavne leyse imma en yekune imma en yekune hâzâ esvede ev katiben. Bak. Ya bir adam yani siyahtır, katip değildir bak.
Bele.
Mesela ya bir zenci, ha zenci, ha zencidir. Ya sen diyorsun ya bir insan ya zenci olur ya katip olur. Yani daha önce, leyseden önce. Yani demek zenci katip olamaz diyorsun ha.
Bele.
Bir insan ya siyah olur ya zenci olur ya katip olur. Yani birbirine zıddır yani. Yani zenci olursa katip olamaz.
Bele.
Leyse geldi mi? Zıd yok.
Evet yok.
Zıd değil. Leyse. Ha bak. Fe inne hükme fiyâ biselbil münafati beyni kevni esvede ve beyni ve kevni katiben ha. Ya bir insanın esvedle katip olması arasında münafat yok diyorsun ya. Yani hem esved hem katip olabilir ya.
Katip olabilir.
Bele.
Ve tesmiyetul muttasileti bi şartiyeti zahiretun. Ha. Şimdi o muttasile imkâne şems taliaten falan ona ona şartiye demek onun şartiye ismiyle ismiyle zahirdir, açıktır. Niye? İçtimali ala edat şart. Çünkü edat şartı içerdiği için. Şimdi edat şart imkâne şart.
Bele.
Ve ama tesmiyetul munfasileti biha munfasileye şartiye diyor. Halbuki burada edat şart yok. Ve el adedu imma zevc imma ferd.
Bəli.
Ne? Diyor? Hmm. Feli müşabehet yani muttasilete. Muttasileye benzediği için. Ne, ne bakın min haysu innema mürekkebatan minel kadiyeteyni. Ha burada da yani tevil oluyor ha. Ha?
Bele.
O zaman feyekunu ma'ne şartiyeti fil muttasileti hakikaten ha şartiye muttasile gerçektir.
في المفسر
Yani adı şart var. Munfasileden mecaz yani şartiye tevilinde olduğu için. Nasıl? Şimdi el adedu imma zevcun ferd nedir? İn kânel adedu zevcen feleyse bi ferdin. İn kâne ferden feleyse bi ferdin.
Bele.
İmma en yekûnel adedu zevcen ve imma en yekûne ferden. Bak böyle de yapabilirsin.
Bele.
Ha.
Bəli.
Onun tevilinden. Manen. İn kânen alzam felâ yekûnu. İn kâne felâ yekûnu. Hamd. Vel cüz'ül evvel eyl mahkumu aleyh minel kadiyetil hamliye yusamma mevdu'an. Birinci cüz mahkum, mahkum aleyh. Kadiye hamliyeden birinci cüze mevdu deniliyor. Yani biz nahviler mubteda diyoruz. Ha? Mantıkla onun mevdu.
Mevdu.
Niye? Li'ennehu innema vudi'a vad edilmiş. Ha? Yani zikredilmiş ha. Vad zikredilmiş ki en yuhkeme aleyhi bir şeyin. Onu, bir şey onun üzerine bir şeye hükmedilsin. Ve huvel mahkum bihi. İşte o mahal vudi'a konulmuş. Onun üzerine yani sanki o mahkum aleyh, mahkum mahkum bi, mahkum aleyh üzerine bindiriliyor. Mevdu. Yani sanki yer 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 olmuştur ha. Vel cüz'ü sani eyni mahkumi yusamma mahmulen li'ennehu innema vudi'a konmuş li'en yuhmel ala şey. Bak bir şeye bindirilecek. Ve huvel mevdu. O şey mi? Ve lil hamliyeti hamliyenin cüzün aharu. Hamliyenin bir cüzü daha var gizli. Ve huve nisbetü leti yurtebetu bihel mahmul bil mevdu. Ve yertebitu, yurtebitu, yertebitu. Bağlanıyor. Biha onun o o o nispetle mahmul mevdu bir nisbet. O nispeten hükmiyeten. Yani nispeti tam haberiye ha. Ve lem yezkurul musannif. Musannif onu bahsetmedi. Hiç gündeme getirmedi.
Böyle.
Mevdu mahmul. O ikisini söyledi. Halbuki aralarında onlar birbirine bağlayan bir de bağlantı var. Bağlantı.
Böyle.
Nispet ya, nispet bağlantı var ya.
Alakalı.
Ya bazen zikir oluyor. Zeydun huve kaimun. Zeydun huve kaim. Huve huve işte bağlantı var. Ve lem yezkurel musannif. Niye hiç onu bahsetmedi? لِأَنَّهُ yuridu Musannif yuridu irade ediyor en yubeyyine isme ma sebeka zikru fi taksimil kadiyeti ila hamli hamli ve şartiye. Vel mezkur fi ma sebeka leysa ila tarafeyn. Yani musannif yuridu en yubeyyine beyan etmek istiyor isme ma sebeka zikru fi ismi ma sebeka zikrunun ismini ya bahsi geçmiş olan fi taksimil kadiye ilel hamliye ve şartiye kadiyeyi hamliye şartiyede ya taksim edince ne geçti orada biliyor musunuz? Ha? Dedi ya kadiye hamliyedir ya şartiyedir. Ha. El kadiye. İmma hamliyetun ke kavli Zeydun katibun ve imma in kana şems ve nar mevcudun. Ha. Ve imma şimdi orada musannif Zeydun katib bak ismi Zeyd katip geçti. Başka bir şey geçti mi? Yok.
Yok.
Ya orada açık olan mubteda haberdir. Onu, onları bahsetti. O gizli olan yani zikir olmadı.
Böyle.
Zikir olmadı. Zikir olunan şeyler.
Böyle.
Yani ne söyler? Telaffuz edilen şeyleri on, on bahsediyor.
Bahset. Böyle.
Telaffuz olmayan yani ne söyle gizli olan şeyi bahsetmiyor o kadar.
Böyle.
Telaffuz edilen şey mübteda haber, o kadar.
Böyle.
Vel mezkur fîmâ sebeka leyse illa tarafeyn. Ah, mezkur zikrolunan masada illa tarafeyn ki işte Zeydun katibun, o kadar. Vel cüz'ül evvel minel kadiyeti şartiyeti sevan kânet muttasile ev munfasile yusemma mukaddemen. Bak.
Böyle.
Kadiye şartiyenin birinci cüzü mukaddem deniyor. Fiil şart. Nahviler ona fiil şart diyor. Ona mukaddem. Niye? Mukaddem li tekaddumi fi zikri tab'an ve in teahhara vad'an. Bak. Hani tekaddumi fi zikri tab'an, tabii olarak, hakiki olarak.
Böyle.
Ve in teahhara vad'an yani vad'an yani lafzen. Mesela diyor ha, kema fi kavli en-nehar mevcud kullama kan şems bak. Yani şimdi kullama kan şems taliaten fiil şarttır. En-nehar mevcud ceza şarttır. İsterse o fiil şart muahhar olsun, mukaddem olsun. Bak. Onun rütbesi mukaddemdir. Tabii olarak, tabii olarak. Ya şart meşruttan öncedir.
Böyle.
Melzum önce oluyor, sonra lazım oluyor. Tabii olarak o öndedir. Vad'an yani lafzan, lafzan muahhar da olsa yani onu değil mi?
Mana
Şimdi mübteda haber gibi ha. Mübteda önde olan, mertebesi öndedir. Muahhar da olsa öndedir. Yani mahkum aleyhidir, müsnad ileyhidir yani.
rütbesi.
Bu da öyle yani. Ha. Şimdi fiil şart, ceza şart. Fiil şart mesela şarttır. Ondan sonra ceza şart onun meşrutudur. Önce şart olur, sonra meşrut olur.
Evet.
Önce melzum olur, sonra lazım olur.
Böyle.
Ha. Onun için onu mukaddem deniliyor. Niye mukaddem deniliyor? Litekadum fi zikri tab'an.
Tamam.
Tab'an yani e, hakiki olarak değil mi? E, manaya baktığımız zaman yani tabiatında öndedir.
Aslında.
Ve in teahhara vad'an. Ha, lafzan muahhar da olsa. Kema fi kavli en-nehâru mevcudun. Sonra en kulle makan şemsale bu.
Böyle.
Vel cüz'ü sani minma yusamma taliyen. İkinci parçaya da tali deniyor. Yani ceza şart ha. Niye? Likevni tabian. Ha tabidir. Ve minet tuluvi maneten. Tuluvi maneten. Tuluvi, tuluvi, minet tuluvi maneten.
Tulli.
Tuluvi diyor bir dameti tabi. Tabi. Tuluvi tabi. Tuluvi tabi ya.
Tulli.
Vel kadiye ha. İmam mucibetun. Ha, orada, orada mı duruyoruz?
Ne?
Ne? Tamam.
Sü.
Ha?
Böyle.
Ha. Tenkasim ila kısmeyn. İmam mucibetun ikan hukum fiya bil iqa. İqa bir şeyi bir şeye mesela iqa yani bir şeyi bir şeye haml etmek, bir şeyi bir şeye mal etmek. Yani vuku. Ke kavne zeynul katib. Ve imma salime in kana hukum fi bil intiza. İntiza la vuku. Evet.
Kekavli Zeydun neyse yani neyse neyse o katibi Zeyd'den nez etmiş. Yani ondan soymuş, ondan çıkarmış.
Kaldırmış.
Heh, yani adam vuku'dur burada.
Ne?
Ah, tamam. Sümme inel mucibe tamam. Oraya orada duralım. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi.